Herkese merhaba. Bugün sizlerle kelimelerin ardındaki bambaşka dünyalara doğru süper heyecanlı bir maceraya atılıyoruz. Bakalım bu metinler bizi nerelere götürecek? Keşfetmeye hazır mısınız? O zaman haydi başlayalım.
Şöyle bir düşünün bakalım. Okuduğunuz bir macera dolu hikayeyle, mesela gazetede karşınıza çıkan bir haber yazısı, neden bu kadar farklı hissettiriyor? İşte bugünkü görevimiz de tam olarak bu. Bir dedektif gibi metinlerin arasındaki farkları bulmayı öğreneceğiz. Hadi bakalım, bu gizemi çözmeye başlayalım.
Yolculuğumuzdaki ilk durağımız hikayelerin dünyası. Burası olayların, karakterlerin ve birbirinden ilginç hayallerin diyarı. Hoş geldiniz.
Peki, öyküleyici metin ne demek? Adı üstünde bize bir öykü, yani bir hikaye anlatıyor. Ya gerçekten yaşanmış ya da yaşanması mümkün bir olayı ele alıyor. E, bir hikayenin olmazsa olmazı nedir? Tabii ki olayın geçtiği bir yer, bir zaman ve o olayı yaşayan kahramanlar.
Mesela geçmişte başımızdan geçen unutamadığımız bir olayı anlattığımız anılarımız ya da sahnede oyuncuların canlandırdığı bir tiyatro metni. İkisi de bu dünyanın en güzel örneklerinden. Çünkü ikisinde de bir olay ve o olayı yaşayan karakterler var. Harika değil mi?
Haydi bakalım, şimdi rotamızı bambaşka bir yere, bilginin ve kanıtların hüküm sürdüğü gerçekler dünyasına çeviriyoruz. Burası tamamen gerçeklere, araştırmalara ve gözlemlere dayanan metinlerin ülkesi. Bilgilendirici metinlerin çok net bir amacı var. Bize bir konu hakkında doğru bilgi vermek. Yani burada hayal gücüne pek yer yok, gerçekler konuşuyor. Kısacası bize bir şeyler öğretmek için yazılıyorlar. Vay canına, bu dünya ne kadar da zenginmiş. Günü gününe yazdığımız günlükler, gezdiğimiz yerleri anlattığımız gezi yazıları, ünlü birinin hayatını anlatan biyografiler. Daha neler neler var.
Peki, şu çok karıştırılan konuya bir bakalım. Günlük ile anı arasındaki fark ne? Aslında çok basit. Günlüğü, o gün yaşadıklarımızı sıcağı sıcağına tarih atarak yazarız. Hani sevgili günlük bugün başıma neler geldi diye başlarız ya, işte o. Anıysa üzerinden çok zaman geçmiş bir olayı, bir hatırayı anlatmaktır. Tarihe gerek yoktur.
Şimdi sıkı durun, bu benzetmeye bayılacaksınız. Biyografi ile otobiyografi arasındaki fark, aynı birinin fotoğrafını çekmekle öz çekim yapmak gibi. Biyografi de başka birinin hayatını anlatırız. Yani o deriz. Mesela o bin dokuz yüz yetmiş birde doğdu. Otobiyografide ise kişi kendi hayatını anlatır. Yani ben der. Ben bin dokuz yüz yetmiş birde doğdum. Tıpkı kendi fotoğrafını çeker gibi. Yani tam bir öz çekim. Müthiş bir akıl yürütme değil mi?
Peki bir haber yazısını nasıl tanırız? Aslında gizli bir şifresi var. beş N bir K kuralı. Eğer okuduğunuz yazı ne oldu, nerede oldu, ne zaman oldu, nasıl, niçin ve kim yaptı sorularına net cevaplar veriyorsa, tebrikler, elinizdeki haber yazısı tutuyorsunuz demektir.
Ve geldik yolculuğumuzun son ve en sihirli durağına. Kelimelerin birer notaya, duyguların ise renklere dönüştüğü şiirin büyülü dünyasına. Şiir bize sadece bir şeyler anlatmaz, aynı zamanda hissettirir. Duygularımızın, hayallerimizin ve düşüncelerimizin ahenkli dizelerle, yani satırlarla kağıda dökülme sanatıdır aslında. Bu dünyaya adım atarken bize en iyi rehberlerden biri de usta halk ozanımız Aşık Veysel olur. Bakın bu dizelerde toprağın ne kadar güzel anlatmış. Sadece toprağı seviyorum dememiş, ona benim sadık yarim demiş. İşte şiirin gücü tam olarak bu. Kelimelerle resim çizmek gibi. Tıpkı bir binanın tuğlaları olduğu gibi şiirlerin de yapı taşları var. Bakın ne kadar basit. Şiirdeki her bir satıra dize diyoruz. Eğer dört dize bir araya gelirse buna dörtlük deniyor. İki dize bir araya gelirse de onun adı beyit. İşte bu kadar. Ne dersiniz? Öğrendiklerimizi hemen bir deneyelim mi? Az önceki Aşık Veysel şiirine tekrar bir bakın bakalım. Sizce bu şiir dörtlüklerden mi oluşuyor yoksa beyitlerden mi? Cevap aslında gözünüzün önünde. Harikasınız. Cevabı hemen buldunuz tabii ki. Her bir bölüm tam dört dizeden oluşuyor. O yüzden elbette dörtlüklerle yazılmış. Bravo size. Şiire o güzel ahengi, yani müziği veren iki önemli şey var. Birincisi redif. Redif ne mi? Dize sonlarında tekrar eden ama hem yazılışı hem de anlamı ve görevi aynı olan kelime veya eklere diyoruz. Hani şarkılardaki nakaratlar vardır ya, işte onun gibi düşünebilirsiniz. Aşık Veysel'in şiirine geri dönersek, bakın kara topraktır kelimeleri iki dizede de tıpatıp aynı şekilde ve aynı anlamla tekrar ediyor. İşte bu mükemmel bir redif örneği. Geldik ikinci ahenk unsurumuza. Kafiye, yani diğer adıyla uyak. Bu da yine dize sonlarındaki seslerin birbirine benzemesi demek. Ama burada bir fark var, anlamlarının aynı olmasına gerek yok. Sadece sesler benzeyecek, o kadar. Şimdi çok dikkatli bakalım. Şiirdeki sarıldım ve yoruldum kelimelerini ele alalım. Önce redifi buluyoruz. Ildım ve uldum ekleri aynı görevde. O zaman bunlar bizim redifimiz. Güzel. Şimdi bu ekleri bir kenara ayıralım. Geriye ne kaldı? Sar ve yor. Bu iki hecede ortak bir ses var mı? Evet, R sesi ikisinde de var. İşte bu ses benzerliği de bizim kafiyemiz oluyor. Gördünüz mü? Adım adım gidince ne kadar da kolaymış. Tebrik ediyorum sizi. Metinler dünyasındaki bu harika yolculuğu başarıyla tamamladınız. Artık bir metne baktığınızda onun sırlarını çözebilecek birer metin uzmanısınız. Şöyle bir özet geçecek olursak, öyküleyici metinlerin amacı bir olay anlatmak. Bilgilendirici metinlerin amacı bize bilgi vermek. Şiirlerin amacı ise duyguları ifade etmek. İşte bütün mesele bu kadar net ve basit.
Peki, bütün bu öğrendiklerimizden sonra şimdi sıra sizde. Bu üç dünyadan hangisi size daha yakın geldi? Sizi bir maceraya sürükleyen öyküler mi, yeni şeyler öğreten bilgiler mi, yoksa kalbinize dokunan şiirler mi? Hangisi sizin favoriniz ve neden? Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.